Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alp. Bugün sizinle Roblox oynayacağız. Yani Roblox'ta cesedi gizle oynayacağız. Evet, oyunun adı Cesedi Gizle. Şimdi arkadaşlar hiç uzatmadan direktman oyuna gireceğim. Bu oyunda anladığım kadarıyla bazı dolaplar ve benzeri böyle yatak altları falan öyle şeyler var. Bir tane bize de ceset geliyor, bir tane bıçak veriliyor. O bıçakla da şeyleri keseceğiz. Cesetleri kesip koyacağız. Şimdi zorluk kolay kalsın arkadaşlar. Çünkü daha oyunu bilmiyorum. Eğitim diyor. Ee, bin dokuz yüz doksan beş yat bunlar ne ya? Neyse ben bunu da oynayacağım hala. Bir yabancı var. Yani onu abartabiliyoruz. Yani en zor modu seçip beş tane şeyi çağırırsanız, e, cesedi gizli şeyini çağırırsanız her an hocam yani ne olacağı belli olmaz. Bıçağım nerede? Ha, bıçak burada. Koş. Bas. Aga şu oyun seslerini kısacağım ya. Aga dur, bas bas bas. Merhaba. Merhaba tatlım. Merhaba. Kanka. Seni nereye saklayacağız? Aga burada dolaplar var. Kaç saniye kaldı şu arkadaşın gelmesine? Kaldır şunu. Kaldır. Kalk. Kalk lan. Abo. Lan. Bu kalkmıyor aga. Aga yakalandım. Gir lan şunun içine. Tamam. Son anda. Son anda. Son anda oğlum kalkmadı ya. Neyse arkadaşlar ben şundan kaçıp gitme. Hadi gelecek şimdi. Aga oyunun sesini kısacağım. Kesin. Çok fena ses var çünkü. Hadi git kesin. Bak bunları da çıkarabilirim ha. Do bayağı dolap var yani. Koyacak bayağı dolap var. Bak şimdi şuraya da koyabilirim. Burada açık. Şimdi burada ne var? Burada koyacak şey var, yatağın altı var ha. Bana ne? Şimdi gelsin de şu şey. Bıçağı alamıyorum ya. Hadi bakalım. Gel. Hemen seni de saklayalım. Bunu şu Dolaba saklayacağım. Şuraya şöyle çok güzel bir şekilde gir. Arkadaşlar ne güzel girdi, gördünüz mü? Evet. Şimdi şuralar, Allah, arkadaş gelecek buraya. Gelsin. Sıkıntı yok. Şu dolapları çıkaracağım ya. Şu dolapları dışarı çıkarırsam daha kolay olur ve onların arkasına da atlayabilirim. Burada bir şeyler var mı? Aa, garaj şeyi var. Fakat ben şunu dışarı çıkaracağım ya. Aha, bunu taşıyorum. Arkadaş neredesin? Şu an önümü göremiyorum arkadaşlar. Şöyle. Şu an Şu an şunu arkadaşım çıkar mısın? Şu dolap kapatabiliyor açık. Kapat şunu. Şu şeyi de, dolabı da çek şu kenara. Gel şuraya. Aa, kendimi ısladım. Çık şuradan. Çık. Çık çık çık. Aa, çık, zaman kaybı. Kardeşim al çiçeği şuradan. Kardeşim çeker misin çiçeği şuradan? Hı. Gel gel gel. Gel dolapçık. Dolapçık gel. Dolapçık neden gelmiyorsun? Aa, çıkamıyorum. Kalıyorum içeride. Ne var lan? Yota. Gel lan buraya. Ne var lan? Ne oldu? Ne oldu? Hani dalga geçiyordun. Gir şuraya, gir gir gir. Koy şunun içine. Dur bir düşme, bir düşme. Tamam düşmedi. Düşmedi. Düşmedi abi. Da ben bunu kapatamıyorum. Kapat. Ha tamam, sonunda kapandı. Allah. Kimi buldum? Ya adamı adam düşmüş. Adam düşmüş. Neyse arkadaşlar bir daha. Haydi.
Arkadaşlar bir daha, bir daha, bir daha. Arkadaşlar bu turda da kaybedersem deliririm. Arkadaşım gel bakalım. Canım arkadaşım benim. Şimdi aç bakalım. Şimdi bana biraz önce lol falan diyordu var ya. Şu çimenlerin içine saklayabilir miyim acaba? X T mi? Gir lan şunların içine. Kes lan sesini. Hayır. Tamam. Sen kal orada. Körü sağlam işte. Gel bakalım buraya. Allah. Bunu kesemiyormuşuz ya. Bunu kesebiliyorsun. Manyak bir şey. Şurayı açıyorum. Şu dolabı da açıyorum. Sonra başka bir yer yok. Kesinlikle yok. Zaten olduğu kadar. Burada iki tane dolap var, çok güzel. Mesela bazı şeyleri çıkaracağım abi. Mesela şu, şu dolabı, bak şimdi aklıma bir şey geldi. Dur. Bak aynen. Şimdi şuraya bir şey koyacağız, tamam mı? Ceset koyacağız. Benim aklımda bir şey var abi. İnşallah olur. Dört sıfır. Hoş. Oy. Neyse aga. Bak şimdi. Şunu şöyle. Geçin lan şuraya. Gir lan. Gir lan. Sonra sen gel bakayım şu dolap. Allah. Lan dur lan şurada. Dur lan. Dolap sakın. Dolap kendine vermiyorsun. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Değil. Lan. Öteki türlü daha iyi. Gel buraya.
Ya nasıl gördün ya? Bir tane koyacağım ya. Arkadaşlar ama bu şey taktik daha iyi değilmiş. Neyse. Çok da iyi değilmiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben bunun devamını çekeceğim bu arada. Bu oyun iyi. Gerçekten iyiymiş oyun. Bunun devamını çekeceğim. Ben zaten bıçağı da alamıyoruz. Şey, gelin bari şunu şeyi son kez kesmek istiyorum. Ve görüşürüz demek istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bunun devamını çekeceğim. Bay bay. Görüşürüz.